Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili oğlaklar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir burç yorumu paylaşacağım. Hemen kartlarımı karmaya başlıyorum. Sizler bir tane dilek tutun. Videonun en sonunda dilek açılımı gerçekleştireceğim. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her şey sizin için. Emeğe saygı duyduğunuz sürece burada sizlere doğru düzgün açılımlar yapacağım. Emeğe saygı duyuyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerin niyetine kartları karıyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor. Şimdi kardık kartlarımızı. Şimdi sizlerin niyetine hemen kartlarımızı seçiyoruz. Bakalım sevgili oğlaklar, önümüzdeki günler sizlere neler vaat edecek? Evet, başlıyoruz. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle bir içsel huzursuzluk yaşadığınızı düşünüyorum. Sanki böyle uzun süredir atlatamadığınız, hafızanızda yer alan, unutamadığınız veya vazgeçemediğiniz bir konu veya kişi, kimse aklınızı kurcalıyor. Yani bence çıkmazlarınız var. Sıkışıp kalmışsınız. Yani işin içinden çıkılmaz durumlarınız var şu anda. Sanki bir esarete gönüllü gibisiniz ya da bir şeye baskı yapılıyor ya da bir şeylere mecbur gibisiniz ama yüreğinizde öyle bir susturuyorsunuz ki kim için, ne için, değer mi sizce? Koca bir soru işareti. Öncelikle kendinizi bu konuyla alakalı bir sorgulama süreciniz başlayacak. Duygularınız, hissettikleriniz, aklınızdaki kişiyle alakalı özellikle veya aranızda büyük bir mesafe var. Bu kişiyle ilgili bir şey merak ediyorsunuz ve yakın zamanda 8'li geçen bir süre içinde haberiniz geliyor arkadaşlar. Onun haricinde parayla ilgili çok güzel gelişmeleriniz var. Mart'ın ortalarına doğru bir iş teklifiniz var. Özel bir teklif. Aslında özel bir sektörden gelebilir. Sanki kendi mesleğinizle alakalı bir işe girebileceğinizi düşünüyorum. Daha önce buraya başvuru yapmış, işte ne bileyim CV'nizi götürmüş olabilirsiniz. Uzun bir süre aranmamışsınız ama şimdi Mart'ın ortalarına doğru bu iş yeriyle bir görüşmeniz olacak. Baya baya sevineceksiniz. Yani mutluluktan havalara uçacaksınız. Ve güzel paralar gelecek bunun beraberinde. Bir maaş artışınız olacak. Ve çok kısa bir vadede kendinizi çok sevindireceksiniz. İş arkadaşlarınıza, patronunuza.
Özellikle şu anda büyük bir sınav veriyorsunuz arkadaşlar. Bir sağlık probleminiz gündemde olabilir bu konuyla alakalı. Sanki bir şeyleri erteliyorsunuz, geçiştiriyorsunuz. Ama sağlığın çok önemli olduğunu vurgulayayım size. Hani belki iş yüzünden, belki ne bileyim farklı bir durum yüzünden sağlığınızı erteliyorsunuz. Tez vakit içinde hastaneye gideceksiniz. Bir kontrolünüz var. Sarışın bir erkek. Bu kişi vicdan azabı çekiyor arkadaşlar. Size anlatmak istediği bir mesele var aslında. Uzun zamandan beri konuşacak, konuşamıyor, gelecek, gelemiyor. Yani böyle basireti bağlanmış gibi sadece bekliyor. Ama artık beklemek istemiyor. Bir mucize yaşamak istiyor. Ve içinde kalanları size anlatmak istiyor. Ve içinde ukde kalmışsınız. Yüreği gerçekten kan ağlıyor bu kişinin. Ve size bir takım itiraflarda bulunacak. Bugüne kadar özür dilememiş olabilir. Belki haksızlık etti. Belki hayal kırıklığına uğrattı sizi. Bunların hepsi için telafi etmek niyetinde diye düşünüyorum. Bir mahkemeniz, bir davanız, bir velayet davası olur, belki bir boşanma davası olur. Bilinmeyenlerin açığa çıkması. Bir takım gerçekler konuşulacak önümüzdeki vadelerde. Yüzleşme olacak, hesaplaşma. Gerçekler çok net konuşulacak arkadaşlar. Yani gerçek bir mahkeme sürecinden bahsediyorum. Belki de daha önce bir iş yerinden çıkarıldınız. Belki hakkınız olanı alabilmek için bir dava açtınız. Şimdi bu davanın sonucu olumlu olacak. Yani beklediğiniz haber geliyor arkadaşlar. Üzerinizde böyle kara bulutlar varmış gibi hissediyorsunuz değil mi? Sanki böyle neye elimi atsam olmuyor gibi. Halbuki oluyor. Aslında olmayanı oldurdunuz. Şansınız o kadar açık ki güneş doğacak üzerinize arkadaşlar. Tüm sıkıntılarınıza çözüm bulacaksınız. Bir anahtarlık işiniz var. Bir ev alımı olur, bir araba alımı olur. Belki bir sınava gireceksiniz önümüzdeki günlerde. Böyle bir düşünceniz varsa bu hayal olarak kalmayacak. Bu gerçekleşecek. Yani güçleneceksiniz, refaha ereceksiniz. Biraz ferahlayacaksınız. Bence rahatlamaya ihtiyacınız var. Çok dolmuşsunuz. Şu son 2-3 aydır insanlardır, çevresel faktörlerdir, üçüncü kişilerdir. Gerçekten artık bezdirmişler sizi. Engelleyemediğiniz bir istek, bir arzu var. Yani bir kişiye veya duruma bağlı olmak gibi. Ya sanki biri size bağımlı hale gelmiş ya siz birine bağımlı hale gelmişsiniz.
Özellikle ayrıldığınız kişi olur, partneriniz olur ya da eşiniz olur ya da eski eşiniz olur. Aranızda bir takım pürüzler var. İlişkiler anlamında bir güneş doğacak üzerinize. Uzun süredir halledemediğiniz sorunları halledebileceksiniz. Yani birbirinizi bazı konularda yanlış anlıyorsunuz. Ve aslında bir güven problemi var ve kıskançlığın dozu iyice artmış arkadaşlar. Oturup sakince iki medeni insan gibi konuşacaksınız. Enine boyuna. Yani tüm sorunları masaya yatıracaksınız. Ve artık ya tamam mı ya devam mı kararı vereceksiniz. İlahi güçler tarafından korunuyorsunuz. O kadar güzel kalbe sahipsiniz ki sevgili oğlaklar. Kötülükler size ulaşamıyor. Geri gönderiyorsunuz. Resmen. Yani negatif enerjilerin gitmesi, hayatınızdaki tüm kötü, negatif insanların hayatınızdan uzaklaşacağı bir zaman dilimi. Kimseye medet ummayacaksınız. Gitmesi gereken herkes hayatınızdan gidecek ve bir ikileminiz var. Bununla alakalı bir karar vereceksiniz. İkili geçen bir süre içinde. Özellikle evli olanlar ama bebeği olmayan arkadaşlarım. Hastaneye gitmeniz gerekebilir. Bir tedavilik süreç sizi bekliyor olabilir. Bununla alakalı hiç içiniz böyle olumsuza dönüşmesin. Bir umut da olsun içinize. Çünkü çok güzel haberler gelecek. Yani tedavilik işiniz olumlu olacak. Bekar olanlar, bekar olan oğlaklar. Hayatınıza yeni biri girebilir. Hiç ummadığınız bir vakit. Şu anda belki aşka tövbe ettiniz, belki kalbinizi kapattınız ama ne olacağı hiç belli olmaz. Çok büyük konuşmayın derim. Beşli bir vade içinde, bir yerde biriyle karşılaşacaksınız ama ilk görüşte aşık olacaksınız. Sempatik biriyle tanışacaksınız. Ve bence hayatınızın ruh eşi. Öyle yani. Ya arkadaşınız ya da kardeşinizden gelecek olan bir desteğiniz var. İçiniz dolmuş. Konuşma ihtiyacınız var. Sohbet etme ihtiyacı. Bir destek alacaksınız bu kişilerden. Size büyük destek gösterecekler. Ve yeni dostluklar hayatınıza dahil olacak. Yeni çevrelere gireceksiniz. Ve bir miraslık konunuz var sevgili oğlaklar. Uzun süredir tıkalıymış, bir engel varmış önünde ve bu engel neyse artık tamamen ortadan kalkıyor. Hadi bakalım. Şimdi 1'den 3'e kadar bir kart seçin. Size dilek tutun demiştim. Dileğinizi hangi sayıyı tutuyorsanız ona bağlayın lütfen. 1 numara mı, 2 numara mı, 3 numara mı? Dileğiniz olacak mı? Hem de bir mesaj verelim.
1 numara, 2 numara ve 3 numara. Herhalde seçiminizi yaptınız. 1 numara. Aile ilişkileriniz. Ailenizle aranızdaki problemler gün yüzüne çıkacak. Ya da var olan problemleriniz varsa biraz uzaklaşmayı seçeceksiniz. Uzaklaşarak sakinleyeceksiniz. Manevi yönden güçleneceksiniz. Tez vakit içinde dileğiniz olacak. Özellikle ebeveynleriniz, anne babanızla ilgili bir sağlık problemi gündemde olabilir. 1 numarayı seçenler. 2 numara. Yeniden doğuş, yeni bir hayat, yeni bir başlangıç. Her şeye sıfırdan başlamak ve büyük bir değişimin içindesiniz. Köklü bir değişiklik yaşayacaksınız. Dileğiniz 8'li geçen bir süre içinde olacak. Hayalleriniz gerçekleşmek üzere. 2 numarayı seçenler. 3 numara. İş ve aşk durumu ile ilgili bir haber gelecek size. Hem iş hayatınızla ilgili hem aşk hayatınızla ilgili. Ve bu haber geliyor. Ve mutsuzluğunuz bitecek. Yüzünüzde güller açacak. Ve bir takım istekleriniz ve arzularınız var. Bunlara kavuşacaksınız. Dileğiniz üçlü geçen bir süre içinde olacak. Ve bu haber tez vakitte gelecek aslında size, çok hızlı bir şekilde. Doğrudan bir iletişimle. Bir telefon haberiniz var desem yeridir. Evet canlarım, çok çok teşekkür ediyorum. Bugünkü burç yorumumuz bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Son iki burcum kaldı. Ondan sonra Mart ayı yorumları gelecek, haberiniz olsun. Öpüyorum sizleri. Hoşçakalın.